Evet, burası Monte Casino'nun girişi arkadaşlar. Ve çok güzel gözüküyor. Kapalı bir alan burası. Sanki böyle stüdyo alanlar var ya, onun gibi.
Aynen aynen şey film.
Of, çok iyiymiş ya. Hangi tarafa gidelim?
Şuraya baksana, çok ilginç gözüküyor.
Evet, böyle kapalı bir alan. Şu anda gündüz vakti arkadaşlar.
Yani burası şey değil. Herhalde burayı aydınlatıyorlar. Herhalde gündüz mü yapıyorlar anlamadım. Burada her tarafta herhalde şey kazinolar var ayrı ayrı.
Böyle kumarhaneler var sanırım. Evet, bayağı bir.
İlginç değişik yermiş.
Ya çok da güzel bir yer hakikaten. Çekim yasak ama ben e, çekmeye çalışıyorum. Devasal büyük bir kumarhane burası. Gerçekten. Evet, şu an kumarhane bölümünden çıktık. Yani çekim yapamadım, yasaktı. Ama gerçekten devasal bir büyüklükteydi. Şimdi bu şekilde bir alana geldik. Ee, gökyüzü sanki açık gibi değişik, enteresan bir alan. Bu bölüm ise yemek yeme bölümleri. Burada her şey var. Kafeler, yemek bölümleri, kumarhanesi, alışveriş bölümü var mı? Tam emin değilim. Ee, gezdikçe görüyoruz.
Ha, burası aynı şey gibi. Ee, Amerika'daki film setleri gibi.
Bu bölüm sinema salonunun olduğu bölüm. Şurası yemek bölümüydü. Aynı şekilde buradan geliniyor aşağıya doğru sinema salonları. Bu bölümde çocukların eğlenme alanı. Burası evet, tahmin ettiğim gibi Hindu restoranı. <laughs> O çiçekler varsa Şu karşıda görünen renkli kısım
Kasino.
gazino. Aynen. Ee, oraya girişte uyarı yapıyorlar hani telefonla çekim olmasın diye. Çekemedim o yüzden ama devasal büyük. Gerçekten çok güzel. Burası herhalde Cadılar Bayramı özel
Aynen, Cadılar Bayramı'na özel bir küçük bir market.
<laughs> kostümler. Şu anda dışarı çıktık. Biraz da etrafı gezeceğiz.
Burası da galiba gazinonun otel kısmı.
Evet, biz de yemeğimizi yedik. Şimdi e, birer kahve içelim dedik. Kahve içmeye mekan bakıyoruz. E, kahvemizi içtikten sonra e, buradan ayrılmayı düşünüyoruz.